Bugün sizlerle birlikte Do the Have Wars'ta ne oluyor lan? Do the Have Wars'ta e, ikinci ikinci karakteri nasıl alacağınızı göstereceğim. E, çok hızlı bir şekilde anlatıyorum. İlk önce polis karakoluna gidip e, bizim animasyonumuzu izlememiz lazım. O animasyonu ya da direkt geçebilirsiniz. Sonra buradan ikinci eve gideceksiniz. Buradan görev alacaksınız. Sonra bir daha polis karakolunun arka kısmına geçip oradaki arabayı alacaksınız. Oradan sonra e, gidip arabayı oraya park edip yarış yapacaksınız. O yarıştan sonra üç tane e, bir şey çıkacak. Onları üç tane cihaz almanız lazım. Onları almak için birincisi e, sizin evinizin hemen buradaki evden almanız lazım birincisi. İkincisi de e, hızlıca polis karakolunun şu kısımlarında falan bizim adamı kurtar kurt, kurtar kurtaracağımız kapının e, bir arka kapısı. E, üçüncüsü de ta diğer diğer yerde şurada olması lazım. Buradan şunların şurada falan şuralarda şuralarda falan onları aldıktan sonra gidiyoruz bizim adamların yanına. Dur, çok yaklaştırdım. Şöyle hatta komple büyütelim. Gidiyoruz bizim şu adamların yanına. Yine buraya gidiyoruz. Sonra e, oradan çıkıyoruz. Nereye gidiyorduk hatırlamaya hatırlamaya çalışıyorum. E, oradan çıkıyorduk galiba üç bin para, evet üç bin para kazanıyorduk. Sonra onlara veriyorduk. Sonra e, gidip şey yapacağız. Şimdiden gidip bir tane marketten, büyük bir tane market olması lazım. Şu ya da evet bu olması lazım. Buradan gidip pil alacağız şimdi. Ben gidip gidip geliyorum. Arkadaşlar şimdi ben geldim. Buradaki pili alıyoruz. Şimdi görev tamamlandı diyor. Ee, şimdi diğer görev onların yanına gidip ben geleyim çünkü bayağı uzun sürecek. Arkadaşlar şimdi ben geldim. Buradan böyle yes falan diyorum. Bunları direkt geçiyoruz. Şimdi şuradan bir tane ekip çıkması lazım. Şuradan. Video başlangıcının oradan. Bak şurada ekip var. Hatta yakınlaştırıp göstereyim. Burada bir tane ekip var. Ben onları öldürüp geliyorum. Öldürmesi bayağı zor bir şey. Öldürüp geliyorum. Evet arkadaşlar hepsini dövdük. Bir de ses açık kalmış. Ee, hepsini dövdüm. Canım bayağı az kaldı en son. Hmm. Ne yapacaktık? Dur ben. Şu an ee, Ve ben onların yanına gidip geleyim çünkü ne yapacağım bilmem, ben İngilizce'de çok iyi biliyorum. Okuruz. Ve devam ediyor arkadaşlar. Şimdi hapishaneye gidip e, bizim e, karakterimizin lan tamam tamam geç. Bizim karakterimizin hapishane şeyini alacağız. Fotoğrafını çekeceğiz. Oradan sonra bitiriyoruz. Çok kısa oldu video. Bayağı kısa sürede bitirebiliyoruz. Şimdi ben bir hapishaneye gideyim geleyim. Şimdi geldim. Ya, telefonumuzu açıyoruz. Bir de canım çok az kaldı. Ondan sonra bakarız. Ee, kamerayı açacağız. Sonra çevirelim. Dur be. Heh. Buranın numarasını alıyoruz. Sonra buradan basıyoruz. Zaten görevi tamamlamış olduk. Şimdi bizimkilerin yanına gideceğiz. Hızlıca şuradan Duda boltumuzu yazalım. Öyle. Onayladık. Ee, arkadaşlar eğer sizin bildiğiniz ve benim bilmediğim e, mo şey böyle bazı kodlar varsa söyleyin, hemen yazarız. Ben de öğrenmiş olurum. Oyunda yeniyim. Ama eskiden her zaman oynadığım bir oyundum. O yüzden artık alışkınım. Şöyle hızlıca. Gidelim gidelim gidelim. Var tat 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 tat. Az önce ben bu arabayla nitro yapmadım mı? Neyse boş ver. Dolmuştur. Du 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 du. Bir de yine eviniz, yine eviniz açılmış olacak. Şu an bittim. Bütün her şey. Ve video bayağı kısa oldu. Şöyle hızlıca geldik. Ve bitirdik mi? Galiba bitirdik şu an. Bitirdik mi ya? Dur bir, bir daha girelim. Hı hı. Evet. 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 Tamam şimdi üç tane e, şey tak son değilmiş bir de bu. Yine şaşırdım. Taksi arabasıyla üç tane müşteri yapacağız. üç tane müşteriyi yerine götüreceğiz. Hop şöyle zıplayalım.
Ee, bir tanesi buradaymış. İlkini aldık. Nereye gideceksin abim? Götüreyim. Hızlı. Hop. Hop bam. Drift atıyoruz. Oy çok güzel drift atıyorum bu arada. Araba da zaten drift arabası gibi çok değişik bir hali var. Çok da iyi drift atıyor. Zıplaya zıplaya gidelim. Al abim, bıraktım seni. Sıradaki kişiyi alalım hızlıca. Hadi hızlı. Dur ben. Hayır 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 hayır. Hı. Buradan hızlıca bir kişiyi aldık zaten şu an. Ha, İnşallah görev böyledir çünkü İngilizcem çok iyi de oraları tam bilmiyorum işte. Dur lan. Hı, tamam. Bunu da aldık. İnşallah üç kişi götürmedir görev. Hiç takside yazmıyor da neyse boşver. Olmadı sizin için bir sürü uğraş, uğraşlar yapıp Google'a falan sorarım. Anca öyle. Sadece ama YouTube'dan bakmayacağım. Lan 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 lan. Araba. Bak şu şu mavi ev, şuradaki ev sizin olması lazım. De biliyorum ben. Bunun az saniyesi var. Çok yakınmış. Tamam ben bitirdim o zaman. Şöyle bitirdim tamam. İnşallah görev böyledir. Evet görev böyleymiş. Ee, bu da bittiğine göre hızlıca oraya gidelim yine. O bam bam. Hop drift ata ata gidiyorum. What tut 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 tut. What that that oy. Çarptı. Anam araba baka girdi. Hı. Çıktı. Video da on dakika falan olacak. Az ya. Çok kısa sürede oyunu bitirmiş olduk.
İnelim. Hızlıca. Geldik. Galiba bitti. Ve bitti. Şimdi bunu da izleyelim. Hop, kurtuldum. Şimdi ama e, bizim adam şu an bizim adam beş yıldız. Hızlıca bizim adama geçiyoruz. Böyle şu an o karakoldan beş yıldız. Çünkü hapishaneden kaçıyoruz ya. Şu an onun beş yıldız olması normal bir şey. Helikopterler falan gelecek. Hoppa. Başladık. Dur ben. Evet, helikopterler geliyor şu an. Peşimdeler. Ee, ben bunlardan ka- kaçmayı, kaçmayı size daha kolay bir taktiğiyle göstereyim. Ee, direkt karşı adalara hiç gitmenize gerek yok. Bu dağın etrafında dönün. O sizin etrafınızdan gelirken siz e, daha rahat kaçabiliyorsunuz. Şunlardan kaçayım ben. Ve yine evimize de gideceğiz. Oradan. Ee, eğer istiyorsanız ama siz gidip ta buralara gelebilirsiniz. Ben gelme gereği duymuyorum. Da bazen geliyorum işte. Bir ara bir, bir kere daha iki olmuştum. Gelmiştim. Ve bittim. Ve yine evimiz burada. Hop şunu bırakalım. Hop çıktık. Ve yine evimiz artık burası. Ve hayırlı uğurlu olsun. Siz de ikinci seviyeye ilk, kar, ikinci karakterimizi ikinci karakterinizi almış oluyorsunuz. Abone olmayı unutmayın. Bay bay. Bye.